Yeni bir moda ve çoğaltılıyor. Kur'an'ın okuyuşunu Türkçe harflerle yaygınlaştırmaya çalışıyorlar. Hani Elhamdülillahi Rabbil Alemin ayetini Latin harfleriyle okunmasının da caiz olabileceğini insanlara pompalayıp insanların, Müslümanların Kur'an-ı Kerim'i asıl harfleriyle, ilahi harfleriyle öğrenmelerinin önüne geçilen bir çalışma var. Latin harfiyle Elhamdülillah yazıyor adam. Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. Asla ve kat'a Latin harfleri İslam harflerinin yerini ve manasını tutamaz. Asla tutamaz. Çünkü Arapçada 3 tane S var. Latince'de bir tane S var. Hepsini aynısını yazıyorsun. Sat var, sin var, F var, peltek. Hangisi şimdi bu? Arapçada 3 tane H var. H var, H var, H var. E sende bir tane H var. Benim adımı bile Halil yazıyorsun, saçmalıyorsun. Benim adım Halil değil ki. Halil benim adım. Hala. Hadi buna harf bul. Öyle bir şey yok. O yüzden Kur'an asli diliyle okunur. Sıkacaksın dişini, bir haftada öğreneceksin. Bir haftada öğreneceksin. Öyle bir lütfu ilahi var ki bu Kur'an öğreniminde bir haftada öğreniyorsun, bir ayda tecvid öğreniyorsun. O yüzden sakın bu oyuna gelmeyin. Kur'an-ı Kerim'i Latin harfleriyle Arapça telaffuzlarını asla yapamazsınız. Karşılığı yok. Karşılığı yok. Hatta bazı kelimelerin bile karşılığı yok. Sana meal niye okuma diyoruz? Meal okuma, tefsir oku. Çünkü kelimelerin karşılığı yok. Sana bunu anlatmak için, o bir kelimeyi anlatmak için bazı kelimeler var Kur'an-ı Kerim'de. İki satır yazı yazmamız lazım. Anlayabilmemiz için. Karşılığı yok. O yüzden Kur'an Arap dili değildir. Bunu unutmayın. Kur'an Arap dili değildir. Özel bir lisandır. Aslıyla okunur. Asli harfleriyle okunur. Latin harfleriyle okunmaz. Manasını da anlamak istiyorsanız ki bunu yapın. Meal değil, kısa bir tefsir okuyun. Tefsir de ehli sünnet alimlerinden olsun ha. Bu konuya da dikkat edelim. Çünkü yayılıyor. Mesaj üstüne mesaj geliyor. Bir de kitaplar basılıyor devamlı. Kur'an'ı bildiğiniz Latin harfleriyle, Kur'an'ın Arapçası yok içinde, Latin harfleriyle Yasin vel Kur'an'ın Hakim yazıyor. Hakim. Hakim mi, hakim mi, hakim mi, hangisi? Senin hayaline göre hakim olacak, he olacak orada. Hükmetmekten geliyor. Nasıl yapacağız biz bunu? O yüzden sakın.
Yorulun biraz ya. Kur'an öğrenin biraz. Allah bir kitap indirmiş, okuyamıyorum ben bunu. Ne yaptın bu yaşa kadar? 50 yaşına kadar ne yaptın? 60 yaşına kadar ne yaptın? Söyle bana. Haftada izlediğin maç süresinin onda biri kadar Kur'an'a harca. Maçları takip ediyorsunuz ya. 90 dakika enayi işi. 90 dakika. Hiç işimiz yokmuş gibi. Hiç derdimiz yok. İki satır kitap oku be. Belgesel seyret ya. Kur'an'ı öğrenin. Öyle hoca Kur'an bilmeyen adam olmuyor mu? Vallahi onu Allah katında göreceğiz. Ama bir Müslümanın da Kur'an okuyamıyor olması kadar büyük bir eksiklik yok Rabbine karşı. İlahi kitabımız bu bizim ya. Senin o harfler Latin, İncil'in harfleri. Allah isteseydi o harflerle indirirdi Kur'an'ı. O yüzden bu harflerde öğrenin.